Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir video ile de karşınızdayım. Bugünkü videomuzda üzücü bir şeye denk geldim. Kendi aracımla ilgili. Gelin size onu göstereyim. Şimdi söylenecek çok şey var ama söylemek istemiyorum. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bu arabayı bu şekilde çizmek nedir arkadaşlar? Yani görünüyor mu bilmiyorum şurada. Bakın. Kanıttırmak nedir bu arabayı? Hadi onu da geçtim. Şurada bir yerde adamlar resmen bıçak saplamışlar gibi sivri bir şeyle şey yapmışlar. Şurayı çizmişler arkadaşlar. Şu kısmı. Yani görünüyor mu bilmiyorum ama şuraya bir yere de saplamışlar yani. Artı bir de şu çamur galiba. Şurayı çizmek nedir arkadaşlar? Yazık yani, yazık. Yani ben bunları Allah'a havale ediyorum. Bir şey demiyorum artık. Gerçekten. Özellikle şunu çizmek nedir ya? Şuraya. Bakın. Şöyle görüyorsunuz. Çizmek nedir? Hatta şu çamurlukta da vardı sanki. Bakın şurada da var. Aa bak burada da var çizikler. Şu çok moralimi bozdu. İlk bunu gördük arkadaşlar. Şöyle daha yakından şey yapayım. Bakın. Hatta şöyle yapayım. Yazık yani, yazık. Yani bu arabaları çizmek nedir ya? Yani. Neyse arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.